her programda emeklinin hakkını ben savunuyorum. Yani 8 Eylül 1999 tarihinde 4447 sayılı yasayla EYT siyasi hayatıma mal olsa diyen bir cumhurbaşkanına karşı EYT yasası çıkmalı diye MHP'deyken bile mücadele verdim. Yani Milliyetçi Hareket Partisi vekiliyken bile mücadele verdim. Şimdi EYT yasası çıktı ama insanların hakkı gasp edildi. 3600 ve 5000 gün üzerinden emekli olma imkanları var iken bu hak ellerinden alındı. Bunun mücadelesini veriyorum. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kanun teklifi verdim. İzmir milletvekillerimiz Salih Uzun ve Haydar Altıntaş'ın imzası ve Cemal Engürt imzasıyla yine 8 Eylül 1999 tarihinde sigortalı olan birisinin 2023'te emekli olup 9 Eylül 1999'da yani bir gün sonra Sigortalı olan birisinin 17 yıl sonra emekli olmasının bir hak gaspı olduğuna inanarak kademe getirilmesi, 2000 lira kademe getirilmesi, adalet sağlanması için mücadele eden benim.